Merhaba arkadaşlar, ben Masalcı Patiro. Bugün size çok özel ve güzel bir masal anlatacağım. Grimm masallarından Rapunzel'in hikayesini dinlemeye hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş, çok uzun zaman önce bir karı koca yaşarmış. Bu çift uzun zamandır bir bebek sahibi olmak istiyormuş ve sonunda bu dilekleri gerçekleşmiş. Hanım hamile kalmış ama hamileliği sırasında komşularının bahçesindeki özel bir bitkiyi görünce ona öyle bir istek duymuş ki gece gündüz başka bir şey düşünemez olmuş. Kocası karısının bu isteğini görünce gece gizlice komşunun bahçesine girmiş. Ama bu bahçe sıradan bir bahçe değilmiş. Burası güçlü bir cadının bahçesiymiş. Cadı adamı yakalamış ve ona bir teklifte bulunmuş. Doğacak bebeğinizi bana verirseniz istediğiniz kadar bitki alabilirsiniz. Çaresiz kalan adam bu teklifi kabul etmek zorunda kalmış. Bebekleri dünyaya geldiğinde cadı gelip minik kız bebeği almış ve ona Rapunzel ismini vermiş. Rapunzel büyüdükçe güzelleşmiş, özellikle altın sarısı saçları öyle uzunmuş ki hiç kesilmemiş. Cadı on iki yaşına gelen Rapunzel'i yüksek bir kuleye kapatmış. Bu kulenin ne kapısı ne de merdiveni varmış. Cadı her gelişinde "Rapunzel, Rapunzel salla altın saçlarını" diye seslenirmiş. Rapunzel de uzun saçlarını aşağı sarkıtır, cadı da bu saçlara tutunarak yukarı tırmanırmış. Günlerden bir gün yakışıklı bir prens ormanda at sürerken Rapunzel'in söylediği şarkıyı duymuş. Sesi o kadar güzelmiş ki prens büyülenmiş. Gizlice cadının kuleye nasıl çıktığını görmüş ve o da aynısını yapmış. Rapunzel, Rapunzel salla altın saçlarını. Rapunzel ve prens her gün gizlice buluşmaya başlamışlar. İki genç birbirlerine aşık olmuş ama cadı bunu öğrenince çok sinirlenmiş. Öfkeyle Rapunzel'in güzel saçlarını kesmiş ve onu uzak bir ormana göndermiş. O akşam prens her zamanki gibi kuleye geldiğinde cadıyla karşılaşmış. Korkuyla kuleden atlayan prens aşağıdaki dikenli çalılara düşmüş ve gözleri kör olmuş. Aylarca ormanda dolaşıp Rapunzel'i aramış. Sonunda bir gün prensin kulağına tanıdık bir ses gelmiş. Bu Rapunzel'in sesiymiş. İki sevgili birbirlerine kavuşunca Rapunzel'in gözlerinden akan mutluluk gözyaşları prensin gözlerine düşmüş ve mucizevi bir şekilde prens yeniden görmeye başlamış. Prens ve Rapunzel sarayda muhteşem bir düğünle evlenmişler ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Sevgili arkadaşlar, umarım Rapunzel masalını beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla masal dinlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Masalcı Patiro, bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.